Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber nadir görülen bir olayı göstereceğim. Birçok kuş besleyen arkadaşın başına gelen bir şey bu, bakın. Burada kümesi açtığımda karşılaştığım böyle bir manzarayla görüyor musunuz? 4 tane yumurta. Ve üstüne yatıyorlardı arkadaşlar bunların. Nasıl oldu bu olay? Neden oldu? Biraz bunlardan bahsedeyim. Daha önce benim başıma geldi. Ama yani kümesteki mesela erkeklerin eş değiştirmelerinden kaynaklı olabiliyor bu tarz şeyler. Mesela bir erkek iki dişiyle eşleşiyor. Aynı folluğa iki dişi de yumurtluyor. Böyle bir durumda her yumurta döllü oluyor ancak ben fark ettim, iki dişi eş olmuş. Yani kümeste erkek olmasına rağmen iki tane dişi <laughs> tutmuşlar, eşleşmişler. Yani çift olmuşlar ve ikisi de eşleştiklerini sanıp birer tane yumurta yapmışlar. Bu yumurtalar boş. Yani içerisi dolu ancak yani içinde döl yok. Dölsüz yumurta yani. Yani yavru çıkmayacak yumurtalar. Tabii bunları atacağız arkadaşlar. Yani bu tarz olaylar olabiliyor. Bana da zaten sıkça sorular geliyor. Yani yıllardır geliyor bu sorular. Yani güvercinim 4 tane yumurtladı, güvercinim 4 tane yumurtladı, güvercinim işte 3 tane yumurtladı falan. Bu tarz çok yorumlar alıyorum. Sebebi bu. Yani kuşlarınızın 4 yumurta yapmasının sebebi anlattığım sebeplerden dolayı. Ya erkek iki dişiyle eşleşiyor. Aynı yere gelip yumurtlattırıyor. Ya da iki dişi eş oluyor. Yani dişi dişiye eşleşiyorlar. Bu şekildeki durumlarda dişi dişi olduklarında yumurtaları çöpe atabilirsiniz. Ha, oldu da erkek iki dişiyle de eşleşti. İki yumurta, yani 4 yumurtada döllü yumurtalar. Alıp onları kaydırabilirsiniz başka bakıcı kuşların altına. Değerlendirebilirsiniz yani, ya da saklayabilirsiniz 2 hafta kadar. Diğer kuşların yumurtlamasını bekleyip onlara kaydırabilirsiniz. Vesaire, bu tarz işlemler yapabilirsiniz. Şanslısınız yani o açıdan. Eğer bir erkek iki dişiyle eşleşirse. Ama dişi dişi ise şanssızsınız maalesef. Hem dişiler yorulmuş olur. Aynı bendeki olay gibi. Hem de yumurtalar boş çıkar arkadaşlar. Kuşlar ne alemde derseniz kuşlar dışarıdalar. Kuşlara birazdan mineral taşı takviyesi yapacağım. Grit vereceğim. Size bu olaydan bahsetmek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar yakında çekiliş videosu yayınlayacağım tekrardan. İsteyenler olmuş çekiliş çeker misin diye. Çekiliş yapar mısın diye. Yapacağım arkadaşlar tekrardan. Çekilişe katılmak için kanala abone olun şimdiden. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.